Ay neden böyle ya?
Neden böyle?
Aa, konuşamıyorum.
Kimse kimseye
Herkese merhabalar. Ben DietWorks ekibinden diyetisyen Gülay Korkmaz. Bugün sizlere daha önce soru cevap etkinliğimizde bize sormuş olduğunuz süt içilmeli mi sorusunun cevabını vermiş olacağım. Süt içilmeli mi sorusunun bu kadar kafayı karıştırmasının sebebi aslında uzmanların bu konuda ikiye bölünmüş olması. Süt içmeyin uyarısının aslında iki sebebi var. Birincisi sütün içerisinde yer alan bileşenler sebebiyle kansere neden olduğunun düşünülmesi. İkincisi ise toplumumuzda oldukça sıklığının arttığı laktoz intoleransı veya hassasiyeti. Kansere neden olur düşüncesi bakış açısından bakacak olursak aslında öncelikle Türkiye'de günlük tüketilen süt miktarının ne kadar olduğu ile ilgilenmemiz gerekiyor. Yani son yayınlanan raporlarda aslında bizim günlük neredeyse 35 milim, hatta biraz daha altında süt tükettiğimizi gösteriyor. Bu da neredeyse yarım çay bardağı kadar demek. Biz bu kadar az süt tüketiyorken sütün kansere neden oluyor düşüncesiyle sütten uzaklaşmak bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası. Ancak konuya laktoz intoleransı kısmından bakacak olursak şu an toplumumuzda bunun sıklığının oldukça arttığını söyleyebiliriz. Laktoz intoleransının olup olmadığını anlamak için yapılan testler dışında aslında kişinin kendisini tanıması da oldukça önemli. Yani siz süt içtikten sonra şişkinlik, hazımsızlık gibi problemler yaşıyorsanız ve kendinizi iyi hissetmiyorsanız laktoza karşı bir hassasiyetiniz olabilir. Hatta ne yaparsam yapayım kilo veremiyorum diyorsanız başka sebepler de buna dahil olabilir ancak laktoz içeren besinleri tükettikten sonra nasıl hissettiğinizi de bir gözden geçirin derim. Ve son olarak bana kalırsa yetişkin bireylerde süt yerine çok çok iyi bir fermente besin olan yoğurdu tüketmek sizler için daha sağlıklı olabilir. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve çanı çalmayı unutmayın. İnstagram hesabımızdan da bizleri takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.